Minnoş, nereye gidelim? Luna Park'a gidelim mi?
Ben dedeme gitmek istiyorum. Dedeme çiftlikte kuzuları özledim.
Deden çiftlikte değilmiş yavrum. O yüzden sonra gideriz dedene. Luna Park'a gidelim biz, olmaz mı?
Beni iyi dinleyin. Issız bir yerden önlerine çıkıp patronun torununu alacağız. Buna kim engel olmaya kalkışırsa ölecek. Gözünüzü dört açın ve dikkatli olun.
Kızı bize vereceksiniz. Çocuğu bize verin yoksa hepiniz ölürsünüz.
Bırakın lan kızımı. Şerefsizler, bırakın lan.
Kes lan!
Ver şu kızı bana. Ver şu kızı. Ver şu kızı bana diyorum. Yoksa ölürsünüz. Bırak!
Şeyma! Şeyma! Şeyma!
Şeyma! Şeyma!
Akıncı uzun zaman oldu. Seni özlemişim.
Merak etme, aradım Ünsal eniştemi.
Kızımı benden kimse alamayacak. Şuradan.
Hadi Akıncı hadi. Bitir şunun işini ya. İşte bu ya. Kimin kahramanı?
Neredesiniz siz? Araba nerede?
Bırak lan kızı. Şerefsiz. Kızım kaç oraya.
Çabuk gelin, kertenkele burada.
Gel çabuk. Çabuk.
Hadi Akıncı vur ona ya, vur acıma. Akıncı.
Yine görüşeceğiz.
Akıncı. Akıncı dur gitme. Dur, dur. Hiçbir yere gidemezsin. Konuşmamız lazım. Bakayım yarana. Ya sen çok kötü yaralanmışsın. Sana pansuman yapmamız gerek. Ne oldu? Pansuman yapmak istemiyor musun? Niye ama ya? Niye? Caiz mi değil? Ne diyorum ben ya? Ne caiz değil? Ya sana geçenlerde bahsetmiştim ya, bir tane bir adam var müezzin. Adı Hicabi. Ya sürekli her şey o caiz değil, bu caiz değil. Kafa mı kaldı bende? Caiz değil diyorum. Neyse boş ver şimdi sen Hicabi'yi falan. Zaten bu aralar başım belada onunla. Ya ben senin için endişeleniyorum. Başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum.
Hala yüzüme bakıp senin için endişeleniyorum numaraları yapıyor.
Ne diyorum ben ya? Şu an Akıncı görünümündeyim zaten. Beni göremez ki. Allah'ım sen bana mukayyet ol. Bu kız dengelerimi bozdu benim.
Neden benimle konuşmuyorsun? Niye ama ya? Ya zaten Hicabi bana kötü davranıyor, benimle konuşmuyor. Bir de üstüne sen böyle davranıyorsun. Ya sen bari böyle davranma bana.
Dur. Dur. Kimsin lan sen? Başım her belaya girdiğinde beni kurtarıyorsun. Kimsin?
Yok yok. O benim için geldi. Sizinle bir alakası yok yani. O benim kahramanım.
Zehra, sen Şeyma ile Gizem'i buradan alıp bir güvenli bir yere gider misin?
Tamam canım, hadi.
Benim bu adamla bir konuşmam lazım.
Hadi.
Görüşürüz Akıncı.
Hadi.
Kendine iyi bak.
Kimsin lan sen? Kimsin?
Ah, enişte, enişte.
Zehra.
Kusura bakma enişte, seni de Levent'ciğim seni de hepinizi buraya kadar boşuna yorduk. Ziya Şeyma'yı kurtardı çünkü.
Canım boşuna olur mu ya?
O değil ki. Bizi Akıncı kurtardı.
Akıncı mı?
Evet. Şurada Ziya Bey'le konuşuyorlar.
Koşun lan koşun. Yakalayın şu şerefsizi.
Akıncı kaç! Polisler geliyor!
Yakalayın lan! Yakalayın şu taytlı!
Aferin, çok iyi yaptın.
Ne konuşuyordun lan bu şerefsizle?
Ne konuşacağım? Fırsat mı bıraktın? Tam kim olduğunu soruyordum, geldin.
Kimmiş? Ne dedi?
Ne uzaktan akrabanmış.
Konuşuyorsun lan sen benimle.
Herhalde yani. Fırsat mı bıraktın? Sen Akıncı'nın peşine düşeceğine Sokrat'ı yakalamaya çalış. Hadi hayırlı geceler.
Amirim, hareketlere bak hareketlere. Bence bu kertenkele avuncunun suç ortağı. Bunların ikisini de takip edelim derim ben.
Şu şerefsizi yakalayalım. Koş Levent.
Vallahi yarınki piknik iyi bir fikir ya. Bütün mahalleliyle beraber. Şeyma'yla ne bileyim ya, yakınlaşmak için iyi bir fırsat olur. Hı?
İnşallah. Herkese mesaj attım. Umarım gelir hepsi pikniğe.
İnşallah.
Ziya.
Hı.
Sence Şeyma beni annesi olarak kabul edecek mi sonunda?
Ya, tabii ki hayatım. Şüphe etme sen. Göreceksin bak, sen de çok iyi bir anne olacaksın ona.
İnşallah.
Bedene ait yaralar geçer. Mühim olan gönüldeki yaralardır. Yarası olmayan kalpte çiçek yeşermez. Ayağında diken yarası olmayan sinesine gül kokusu süremez. Sanmayasın ki aşk akıl işidir. Gül ki her gönlün murşididir. Kimini kokusuyla şad eder, kimini dikeniyle irşad eder. Her yarayı mürşidin bileceksin. Her yaradan yaradana bir yol çıkar.
Çok yaralandım ustam, çok.
Şeyma'yı nasıl alamazsınız?
Efendim polis.
Sana son bir şans Doğan. Bana bir daha mazeretle gelirsen ölürsün. Şimdi gidin malikaneyi gözetlemeye devam edin.